Merhaba sevgili takipçilerim, Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam buğday unundan çok güzel ekmekler yapacağız. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. İlk olarak şöyle bir paket hemen mayamızı şöyle kasemize alıyoruz. Toz maya sevgili arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı şeker ve üzerine şöyle ılık olacak şekilde hemen iki su bardağı suyumuzu ekleyelim. E, şöyle biraz karıştıralım ki mayamız aktifleşsin. Bu arada e, ölçülerini yazacağım sevgili arkadaşlar açıklamalar kısmına. Dilediğiniz zaman oradan bakıp bu güzel ekmekleri sizler de yapabilirsiniz. Özellikle şeker hastaları ve bir de böyle evinden tam buğday ekmeğini eksik etmeyenler için gerçekten çok güzel bir tarif. Evet, şöyle güzel bir şekilde karıştırdım. Hemen bu aşamada üç su bardağı şöyle unumuz var, tam buğday unu. iki su bar iki su bardağı da normal beyaz un sevgili arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuzumuzu da ekliyoruz. Bir su bardağı elimin önünde unum bekliyor beni. Ee, gerektikçe koyacağım. Şöyle azar azar kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurumuzun orta sertlikte olması gerekiyor. Mutlaka böyle ekmek yapacağınız zaman sadece tam buğday unuyla yapmayın sevgili arkadaşlar. Öyle güzel olmaz. İçine beyaz un da ekleyin ya da çavdar da olabilir. Ama sadece tam buğdaydan yapmayın, güzel olmaz. Mutlaka böyle ununuz karışık olsun. Sevgili arkadaşlar, bakın şöyle hamurum pürüzsüz kıvama gelene kadar yoğurdum. Hemen sizlere bir de şöyle yakından göstereceğim. Bakın ne çok böyle aşırı yumuşak ne de çok sert şekilde kıvamı olması gerekiyor. Evet, şimdi üzerini kapatacağım. Şöyle güzelce bir mayalansın. Daha sonra kaldığımız yerden sizlerle birlikte devam edeceğiz.
Sevgili arkadaşlar, hamurumuz güzel bir şekilde kabardı. Şöyle tepsimi de bir miktar yağladım. Hemen şimdi elime hafif yağ bandırıp şöyle zaten tepsinin altına biraz fazla sürdüm. Elimizi şu şekilde yağlayıp şöyle ilk önce bir hamurumuzun havasını alalım. Evet, şimdi bu hamurumuzdan tam altı tane beze yapacağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bezelerimi yaptım sevgili arkadaşlar. Temiz bir naylonla şöyle güzel üzerlerini kapatalım, kurumasın. Yaklaşık böyle poşetin altında tepside bir on dakika kadar bezelerimizi dinlendireceğiz. Şöyle üzerini iyice kapatıyoruz ki hava alıp da bezelerimizin üzeri kabuk bağlamasın. Bezelerimizi şöyle bir on dakika kadar dinlendirdim. Bakın bezin altında bile kabarmaya devam etmiş. Evet, şimdi sıra geldi ekmeklerimize şekil vermeye. Evet, şimdi elimizi şöyle yine tepsinin altındaki sevgili arkadaşlar biraz elimizi yağ bandıralım. Evet, tezgahımızda şöyle hemen hafif bir yağlıyoruz. Şimdi bezemizi alıyoruz ve pasta tabağı büyüklüğü kadar şu şekilde açıyoruz. Evet, hemen şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle içeriye doğru katlayarak ekmeğimize şekil veriyoruz.
Evet, hemen şu kısımları da şu şekilde elimizle sıkıştıralım ki açılmasın. Evet, bir tanesini hazırladık. Hemen yağlı kağıt serdim tepsimize alıyorum. dört tanesini bu tepsime aldım. iki tanesini de ayrı bir tepsime aldım. Çünkü tepsim küçük. Ekmeklerimiz çok da sıkışmasın. Evet, şöyle hemen elimle bir miktar şöyle üzerlerine bastırıyorum ki eşit bir şekilde kabarsın. Yine bu şekilde üzerini kapatacağım. Bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Daha sonra artık en son üzerine suyumuzu sürüp fırına gönderip pişireceğiz. Gerçekten çok kolay. Sadece bir bekleme süresi var sevgili arkadaşlar. Bu ölçüde de yapabilirsiniz. Daha fazla da yapıp buzluğunuza atabilirsiniz. Hemen çıkarıp şu şekilde azar azar da sofranıza indirip yiyebilirsiniz. Ben şöyle üzerini kapatayım. Ekmeklerim çok güzel bir şekilde tepside mayasını aldı. Şimdi hemen fırınımı da şöyle bir yüz doksan dereceye ayarladım. Önden biraz ısınsın. Şöyle mutfakta kullandığım jiletle ekmeklerimizi şöyle kesik atıp artık fırınımıza göndereceğiz.
Evet, şimdi yanıma şöyle kaseye soğuk suyumu getirdim. Fırçayla şöyle suyumuzu güzelce ekmeklerimizin her tarafına gelecek şekilde şöyle sürüyoruz. Evet, tam buğday ekmeklerimiz artık fırına gitmeye hazır. Sevgili arkadaşlar, bütün ekmeklerim çok güzel bir şekilde kızardılar. Evet, ben artık sizlere yavaş yavaş veda edeceğim. Hemen şöyle bir tanesini sizler için parçalayacağım ve artık videomu sonlandıracağım. Gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka sizler de bu tarifimi deneyin. Bakın altı da bu şekilde. İster benim e, yaptığım ölçülerde yapın sevgili arkadaşlar. Buzluğunuzda yer varsa e, daha fazla da yapabilirsiniz. Soğuduktan sonra poşetlere koyup buzluğunuza da atabilirsiniz. Evet, şöyle çıtır çıtır çok güzel oldu. Hemen içinde sizler için göstereceğim. Evet. Şöyle görüyorsunuz, içi de çok güzel oldu. Birazcık çekimim akşam saatine kaldı ama e, hakikaten şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu ekmeklerimiz. Sevgili arkadaşlar, artık sizlere veda etmenin zamanı geldi. Buraya kadar beni izlediğiniz için ve o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de bildirim zilini açarsanız paylaştığım tarifimden anında haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.